<laughs> Başta. Nurane Hanım. Evet. Nurane Hanım klinik e, çok ağırlı bir şekilde gelmişti. Gelende düzgün geriye bilmedi, aksayarak gelmişti ama çekebilmedik o görüntüleri. E, yani ad, adımını atabilmedi. Nurane Hanım'a bir seans e, manuel terapi iledik ve diğer prosedürler iledik. Bugün ilk günü. Nurane Hanım necesiz? Evet. İlk ilk yerinde neceydiniz? çekə bilmədi. Keş ki çəkə bilməzdik. Həm ağxıırdım, həm ayığı qalmışdım. Kəsəbəndirdim. Həm onu, həm çox incidirdi məni. Et ki şükür həm rahat gəzdim. Çox ağrı, ağrılar çox. Çox şükür, şükür yox, bezdir. Nə qədər vaxt var bu sizdə? Mənə. 1.7 ir idi ağallarımda, amma ən güzdüsü Son biriydi, bir son bir yıl Ama hiç ne tersil etmirdi. Hı -hı. Şimdi şükür sizin prasadadan sonra çok güzel hissedim. Rahatım, rahat, rahat, hem ayrı durabilirim. Hem ahırı durabilirim. Gezer beni sözler. Gezer beni rahat. Gezer beni rahat. Gezer beni rahat. Gezer beni rahat. Çok şükür. Çok şükür bir seans Məncə elədir. Çox sağ olun, köməyiniz çox yaxşı oldu. Sizincin belə olanlara nə deyə bilərəm? Kənd razı qalım. Çox gözəl kömək elətdiniz. Çünki mən dəhşət ağrılar dözə bilmirdim. Şükür, əlim, oğlum, ayağım həm sonra rahat ağrılar dayanıp nücəsini alıb. <laughs> çox sağ olun. Sağ ol, Allah sağalsın. Allah şifa versin. Çox sağ olun. Sağ olun.